Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam. Ne yap?
Yeni arabamızın içinden herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim o zaman.
Aynen. Tabii ki bugün yine yollardayız ama bugün <laughs> keyifle, tamamen zevk için <laughs> yeni aldığımız arabayı kullanalım diye istediğimiz gibi <laughs> böyle çok da planlı değil, plansız bir şekilde çıktık aslında.
Aynen.
Şöyle biraz gezinelim arabayla. <laughs> İşte ben kullanacağım, sen kullanacaksın kavgası.
Aynen.
<laughs>
Galip gelen tabii ki de Cansu oldu. O kullanıyor arabayı.
Ben kullanıyorum. Benimki de işte sen. <laughs>
Dönüşte de vermez muhtemelen bana.
Evet ya, evet. İlk defa bu kadar. Hayatımın en küçük ve en büyük arabalarını Amsterdam'da kullanmış oldum. Yani en küçüğü herhalde Fiat beş yüz ya da i üç, hangisi daha küçük bilmiyorum.
Fiat beş yüz daha küçük.
Minnacıktı. Ee, şimdi de bu da en büyüklerinden en büyüğü, yani daha büyük bir şey araba olarak kullanmadım yani. <laughs> Değişik.
Aynen. Arkadaşlar biz bir Porsche Cayenne aldık. Ee, bunun şeyi var. üç nokta altı V altısı ve dört buçuk S'i dört nokta sekiz turbosu var. dört buçuk sonra dört nokta sekiz mi oldu emin değilim ama üç tane versiyonu var benzinli. Biz bunun üç nokta altı V altısını aldık. Şu kamerayı çekeyim. Aynayı görmüyor muhtemelen.
Sağdan mı çıkacağım?
Evet, sağdan.
Tamam.
Hop. Ee, çok araba baktık. Dediğimiz gibi siz de farkındasınız. En son bunda karar kıldık. Hatta bu arabanın sahibinin evine giderken de video çekmiştik.
Aynen.
O arabada karar kıldık almaya. Ee, bir önceki videoda da işte zaten servise falan götürdük arabayı, Porsche servisine.
İşte işte.
Onlar da araba için olumlu rapor verdi. Tahminimizin haricinde bir şey çıkmadı arabada. Biz de alalım dedik ve aldık, yollara döküldük. Bu Cansu'nun dediği gibi en büyük araba tecrübesi onun için. Kocaman bir araba.
Sağ sol.
Hop düz.
Düz.
Ee, yollara döküldük bakalım. Allah utandırmasın. Oo.
Korkma korkma. Güven.
Viraja girdik de.
Güvendesin.
Neyse ki bununla girdik yani viraja. Kamera biraz eğildi ama kusurumuza bakmayın.
Evet.
Ee, yoldayız. Zandvoort'a gidiyoruz. Sahil tarafına buranın. Haarlem'in biraz daha ilerisinde bir yer gideceğimiz. Kocaman uzun bir sahil var orada. Oraya gideceğiz. Hava güneşliydi biz çıktığımızda ama şu an bulutlu.
Evet.
Maalesef inşallah yağmur yağmaz diyelim. Orada biraz oturup yatıp dinlenmek istiyoruz. Cansu'ya da bahane oldu. Araba kullanıyor.
Bakalım. Göreceğiz.
Bak bakın.
Ben yanlış yoldan gidiyorum galiba.
Ee, evet galiba biz rotayı kaçırdık. Bir bakayım sonra dönelim.
Selamlar. Şu an muhtemelen e, Hollandalıların yani ya da Amsterdamlıların diyelim çünkü Amsterdam'a yakın yazlık bölgesine gelmiş bulunmaktayız.
Selam. Aynen.
Çok güzel yazlık evler gördük gelirken. Ya bunlar yazlık olmalı ya. Çok güzel. Böyle çok tatlı. Sonra bizi şöyle görmüş olduğunuz kocaman bir sahil karşıladı. Gerçekten çok büyük. Yani biz muhtemelen iklim farklılığından, coğrafi farklılıktan Türkiye'de böyle bir bir Antalya'da Patara'yı görmüştüm bu kadar büyük.
Aynen.
E, çok sık gördüğümüz bir şey değil. E, inanılmaz büyük ama hava çok rüzgarlı, deniz çok dalgalı. <laughs>
İnşallah sesi doğru alıyordur yani. Şey, ekipman var.
Umarım evet. E, ama rüzgardan dolayı bazen sesimiz uçabiliyor. <laughs>
Aynen, ya da şey olabiliyor. Çok az gelebiliyor. İnşallah bir sıkıntı yaşamıyoruzdur sesle ilgili.
Evet.
Ya çok güzel. Bu arada yolda gelirken ben Zandvoort dedim. Kusuruma bakmayın. Zandvoort burası. Zan, e, sondaki şey kısmını uydurmuşum bayağı.
<laughs>
Ama çok güzel bir yer ya. Vallahi.
Evet, şurada rüzgar sörfü yapanlar var ileride. E, tebrik ediyorum.
Aynen.
Büyük cesaret.
Evler yani böyle
<laughs> Aynen, sahilin kenarında şu sırada şurada gözüküyor. Çok güzel evler var. Okyanus manzaralı. Ee, güzel ya, çok güzel bir yere geldik. Arkada sahil boyunca restoranlar var, kafeler var. Birazdan bakacağız.
burada açıldığı için insanlar da oturabiliyor. Hepsinin terası yani önü açık olduğu için.
Evet, evet. Açıldı.
Biz de gidip keşfetmeye çalışacağız. Gerçi ben biraz tırsıyorum da. Buraya kadar gelmişken oturmadan olmaz ya.
Ko- koronada. <laughs> Bakarız. Belki en az kalabalık olana gideriz.
Evet.
Bilmiyorum. Bir şansımızı deneriz.
Bir deneriz ya şansımızı. Çok güzel ya.
Ee, yazın muhtemelen burası çok daha güzel olacaktır
Aynen.
diye düşünüyoruz. Gelmeyen, görmeyen varsa yoktur herhalde ama <laughs> yeni gelecek olanlar varsa burası e, Amsterdam'a yakın, gelinebilecek, görülebilecek güzel bir yer bence.
Yes.
Öyle.
Kışın hiç şezlongda oturmuş muydun?
Hayır.
<laughs> Bana da çok garip geldi. Şimdi restoranlar açıldı ama içeride yemek yeme kısmı var. Oraya sınırlı sayıda kişi aldıkları için e, dolmuş sınır alamıyorlar. Biz o yüzden siparişimizi verdik. Ön taraftaki şezlonglarda oturuyoruz ve <laughs> e, burada yiyeceğiz bir şeyler. <laughs> Ama bana hissi olarak çok garip geldi böyle kışın şezlong falan.
Aynen. Ya şey işte bütün sende yazı uyandırıyor her şey. Yani yer, kum, şezlong var, deniz var, her şey yaz yani ama hava kış.
Evet. Her şey kış buz gibi çok soğuk. Esiyor bir de.
Ya bir tek bize buz gibi bu arada yani çoluk çocuk burada şort tişört oynuyorlar çıplak ayakla yerlerde sürünüyorlar, zıplıyorlar.
Bu arada evet. Evet. Evet.
Suların içindeler falan ama biz donuyoruz.
Gerçekten biz e, ılıman iklim insanı olarak henüz uyum sağladığımız söylenemez yani. <laughs> Çok iyi değiliz o konuda şu ana kadar.
Evet ya.
Ee, ama burası yazın, evet yani konuştuk.
Yani
Lafını böldüm.
yok yok.
Devam.
Ya herhalde ya bir gün Hollanda'dan ayrılırsam bunun en önemli nedenlerinden biri hava olacak ya.
Evet. Bence de.
Yani şu evet ortam her şey çok iyi de hava niye bu kadar soğuk?
Evet, aynen.
Mayıs ya.
Yazın buranın çok daha güzel ve verimli olacağını umuyorum. Gerçekten görmek istiyorum şu anda burayı yazın. Ee,
Ya korona olmasa çok kalabalık olur da koronada nasıl olacak bilmiyorum. Yani restoranın mesela on beş kişilik oturma şey varmış, sayısı varmış içeride.
izni varmış.
O yüzden almadılar bizi.
Almadılar ki bence on beşten şu an fazla <laughs> kişi de var içeride.
Yani işte on beş masa olarak düzeltmiştir onlar onu.
Olabilir belki.
İşte bakalım siparişimiz gelsin de bir şeyler yiyelim bari.
Aynen.
Çok güzel ya.
Evet.
Soğuk olmasaydı iyiydi.
Buranın küçük bir çarşısı var. Sahilden hemen karşısında. Sağ sollu mağazalar var.
Ah.
Şu an kapalı olsa da <laughs> yazın böyle biraz hayal gücümüzü kullanarak yazın nasıl olacağını
Aynen. Aynen, burada kasino da var.
<laughs> tahmin etmek. Çok büyük bir kazino var. Şurada küçük küçükler de var.
Şu an kapalılar.
Bu arada şu an çok fazla kış olmasına rağmen e, şey var, turist var. Çok fazla Alman var, e, Fransız var, İngiliz var.
Evet. Aynen.
E, şaşırdım açıkçası. Gelmişler, buraları keşfetmişler.
Yani.
<laughs> Aynen.
Ama evet, şaşırtıcı derecede turist var.
Evet.
Güzel bir sokakmış işte. elli metre falan bir sokak.
Evet, o kadar.
Bitti.
<laughs> Ama zaten küçücük bir yer yani.
Yani küçük turistik bir lokasyon.
Evet, dondurmacılar var.
Yiyeceğim mi dondurma?
Gezeceğiz. Hayır.
Ha. Donuyor.
<laughs> Üşüyorum. Şu anda donuyorum. Dönüş yolundayız. Artık videoyu kapatabiliriz.
Umarız beğenmişsinizdir.
Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Ee, evet.
Dönüşte de bana verdi Cansu arabayı. Kıyamadı bana.
Aynen. <laughs> Adil bir paylaşım olsun istedim açıkçası.
Sen kullan dedi.
Ee, or- gittiğimiz yer neydi? Zan. İsimlerde çok kötüyüm ya.
Zan Zandvoort.
Yazarız buraya, şuraya.
Zandvoort.
<laughs> Aynen. Ee, Amsterdam'a yaklaşık e, otuz kilometre uzaklıkta.
Zandvoort.
Arabayla yarım saat otuz beş dakika arasında sürüyor. Ee, o yüzden Amsterdam'dan günübirlik gidi-, gelip gidilebilir. Ama uzaktan gelecekler için de, e, sokakta, her sokakta en az üç beş tane pansiyon, bir sürü büyük otel, yani konaklamak için, e, çok müsait oldukça yer var. Çok da fazla konaklamak için gelen de vardı. Gördük ellerinde küçük bavullarla, e, hafta sonu için gelenleri.
Ee, biraz baktım. Bu sırada ben de işte doksan euro ile yüz elli euro arasında ortalama bir yer değişiyor ama dört yüz beş yüz euroya kadar çıkıyor tabii keyfe göre. Ee, ama ortalama bir yerde doksan ile yüz elli euro arasında bir geceliği, e, konaklayabilirsiniz gitmişken. Güzel bir opsiyon. Yine kamera dönüyor. Çok akıllı olduğu için. <laughs> Ee, böylelikle biz de bugünkü gezimizin sonuna geldik. Yazın mutlaka oraya bir kez daha gitmek üzere.
Aynen. Denizi deneyebiliriz diyeceğim de gerçekten çok fenaydı ya.
Değil mi? Denize evet yani girilmeyecek gibi yani gözüküyor. Konuştum daha önce arkadaşlarla da, hani daha önce gidenler de var yazın orada işte güneşlenmeye ya da işte sahilde vakit geçirmeye ama denize giren pek yok. <laughs> Tercih etmiyorlar.
Ya bizim alıştığımız türde şey değil.
Bir, aynen Hollandalılar e, mutlaka giriyorlardır ama. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz de otoparka giriyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aa, bay bay.